Personelin bilinçlenmesi amaçlandı. Muhtemel bir yangın durumunda neler yapılması gerektiği hatırlatıldı. Gerçeği aratmayan tatbikat görüntüleri Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nden. Yangın tatbikatı belediyenin hizmet binasında yapıldı. Tatbikattaki bazı sahneler gerçeği aratmadı. Yangının kontrol altına alınması ve söndürülmesi süreçleri de birebir uygulamalı olarak gerçekleştirildi. Tatbikatla olası bir acil durumda personelin bilinçli, hızlı ve soğukkanlı şekilde hareket edebilmesi amaçlandı. Tatbikat anlarını sosyal medya hesabında paylaşan Başkan Mehmet Sekmen, önce tedbir sonra müdahale, biz daima hazırız dedi. Başkan Sekmen, acil durumlara karşı hazırlık seviyemizi artırmak amacıyla gerçekleştirdiğimiz tatbikatta senaryo gereği yaşanan tüm gelişmelere ekiplerimiz anında ve başarıyla müdahale etti ifadelerini kullandı.